İstanbul Pendik'te bıçaklı bir kişi bir kadını güpegündüz taksiye bindirip kaçırdı. Çevredekiler engel olmaya çalışsa da kimse gözü dönen adamı durduramadı. Kadının ya da adamın kim olduğu henüz bilinmiyor. Polise yapılmış bir şikayet de yok. Sadece çevredekilerin olmaz olsun böyle baba dedikleri duyuluyor.
Kolundan tutup sürükledi, tehditler savurdu. Genç kadını güpegündüz kaçırdı. Kimse engel olamadı. Bir hafta önce İstanbul Pendik'te eli bıçaklı saldırgan bir kadını kolundan tutup taksiye bindirmeye çalıştı. Kendisini yere atan genç kadının bağırışları üzerine mahalleli sokağa döküldü. Araya girmeye çalışanlar olunca arbede çıktı.
Zorla götürüyorlar.
Saldırgan ne yaptı etti, kadını taksiye bindirdi. Talihsiz kadın kendisini bırakması için yalvardı. Taksi kısa süre sonra gözden kaybolurken polise herhangi bir şikayet olmadığı için genç kadını kaçıran kişinin amacı ve kim olduğu öğrenilemedi. Aralarındaki konuşmalardan sadece babası olabileceği tahmin edilebildi.
Zorla götürüyor.